Merhaba sevgili dostlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Yeni bir hafta altına bakacağız, dövize bakacağız, Bitcoin'e bakacağız, kripto paraları inceleyeceğiz. Bu hafta bizi bekleyen önemli olaylara değineceğiz sevgili dostlar. İstiyorsanız yavaş yavaş şöyle bir bakmaya başlayalım. Şimdi ilk öncelikli olarak ekonomik takvimimize bir bakalım. Biliyorsunuz her pazartesiden pazartesiye ekonomik takvimimize bir göz atıyoruz. Bu hafta bizi bekleyen önemli olaylar var. Onlar hangileri? Hep beraber istiyorsanız bir yorumlayalım. Şimdi ekonomik takvimimizi zaten biliyorsunuz aylık olarak paylaşıyoruz. E, bu hafta e, Euro bölgesinin faiz oranıyla başlıyoruz arkadaşlar. dokuz Haziran'da Perşembe günü saat on dört kırk beşte Euro bölgesinden faiz oranı kararı gelecek ve Avrupa Merkez Bankası'ndan bir basın açıklaması gelecek sevgili dostlar. Herhangi bir faiz arttırımı ne yapıyoruz? Beklemiyoruz. Ne zaman bekliyoruz faiz arttırımını? Ee, Temmuz ayında bekliyoruz sevgili dostlar. Hatta bununla ilgili Para Havadis'te bir haber yaptık. Onu ne yapabilirsiniz? Ee, internet sitemizden okuyabilirsiniz. Hatta şöyle Twitter hesabımızı açayım. Orada da paylaşmış olmamız lazım. Şöyle hemen girelim aşağıya doğru. Şöyle profil diyelim. Evet. Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Temmuz ayı içinde yirmi beş baz puanlık birine bekliyoruz. Faiz arttırımı bekliyoruz arkadaşlar. Burası niye önemli? Ee, ekstra bir beklenmedik bir biz faiz arttırıyoruz derse, hani Temmuz'da demişti ama ben Haziran'da arttırıyorum derse burada Euro bölgesinde bir e, e, tırmanma görebiliriz sevgili dostlar. Diğer para birimlerinde de bir aşağı yönlü yıkılma görebiliriz. Hep beraber takip edeceğiz. Şimdi gelelim Cuma gününe. Cuma günü biliyorsunuz bizim için önemli. Niye önemli? Artık A B D'den ne gelecek? Enflasyon verisi gelecek sevgili dostlar. Geçen ay hatırlarsanız sekiz beşten sekiz üçe düşmüştük hatırlarsanız sevgili dostlar. E, bu ayda yine sekiz nokta üç bekleniyor piyasalar. sekiz nokta üç gelir mi gelmez mi hep beraber konuşacağız. Şimdi sekiz nokta üç biliyorsunuz e, geçen ayın verisi ve aynı veriyi bekliyorlar. Geçen ay tutturamamışlardı hatırlarsanız. Bu ay e, piyasaları riske atmamak için yine geçen ay çıkan verinin aynısını e, beklediklerini betimliyorlar arkadaşlar. Şimdi burada sekiz nokta üç gelirse e, piyasalarda herhangi bir e, beklentinin yönlü olduğu için herhangi bir dalgalanma çok görmeyebiliriz. Lakin sekiz nokta üçten çıkacak bir sekiz nokta üçten fazla çıkacak bir enflasyon oranı dolar endeksinin güçlenmesine, bununla birlikte dolar T L parametresinin güçlenmesine, gram altının güçlenmesine, işte kripto para gibi hassas yatırım araçlarının da geri doğru çekilmesine neden olur. Hatta son zamanlarda işte J P Morgan gibi, işte Elon Musk gibi kişilerin, işte varlık yöneticilerin e, bir şeylerden korktuklarını, işte piyasalardaki dalgalanmaların e, devam edebileceği yönde çeşitli beyanlar olduğunu zaten biliyorsunuz, haberlerde Para Havadis üzerinde okuyorsunuz. Burada e, buna mı sinyal veriyorlar yoksa bundan sonraki, dediğim gibi hani bir yaz döneminde biraz rahatlamayı planlıyorum. Yaz dönemi bittikten sonra fazla uzun sürmeyecek bir şekilde yaz döneminde biraz rahatlamayı beklediğimizi, yazdan sonra sıkıntının tekrar başlayacağını söylemiştik hatırlarsanız. Bu işte e, yaz dönemi için söylediler bunu, yoksa yazdan sonra mı söylediler? Yazdan sonraki dönem için mi söylediler? Bunları hep beraber Cuma günkü gelecek A B'den gelecek enflasyon oranıyla göreceğiz sevgili dostlar. Hemen şöyle istiyorsanız e, neye bakalım? Bir dolar endeksimize bakalım. Dolar endeksimizde dalgalı seyrimiz devam ediyor. yüz iki bölgesinden bahsetmiştik hatırlarsanız. yüz iki beş yüz bölgelerinden bahsetmiştik. E, buralarda belli dalgalanmalar kadar ne yapabilir? Aşağı yönlü ve yukarı yönlü hareketleri görebiliriz demiştik. E, şu an piyasalar Cuma günkü e, enflasyon oranına odaklandığı için Cuma gününe kadar e, bir de işte şu Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek herhangi bir faiz oranında değişiklik yok olmazsa eğer e, ne yapacak? Cuma'ya kadar şu dalgalı seyri bu hafta boyunca, bu beş gün, önümüzdeki beş gün sürece ne yapacağız? Görmeye devam edeceğiz. Tabii Perşembe günü ve Cuma günü e, biraz e, duruma göre belli yatırım araçlarında yükselmeler, düşmeler görebiliriz. Onları hep beraber birazdan konuşacağız sevgili dostlar. Şimdi istiyorsanız önce Euro e, dolar T R parametresine bakalım. Dolar T R parametresini hatırlarsanız on altı kırk iki seviyelerini vermiştik. on altı kırk sekiz seviyeler artık ne oldu? Direnç oldu. Şu an on altı altmış üç ve on altı doksanları zorluyor. Hedeflere baktığımızda hedefimiz on altı altmış üç olduğunu görebiliriz. on altı altmış üçün kırılması durumunda da on altı doksanları çok rahat görecekmişiz gibi duruyor. on altı kırk iki de büyük bir destek olarak duruyor. Şimdi geçen hafta bahsettiğimiz işte e, Süper Bono, E-Bono ve benzeri isimler var. Bu e, yeni e, para politikalarının piyasaya sürülmesi veya işte e, devlet hazine arazilerinin vatandaşa satılması, satılırken de işte herhangi bir e, dolarını bozdur veya e, euronu bozdur veya gram altını bozdur diye belli bir kural koyup konması ile ilgili tabii piyasada ne var abi? Çok söylenti var. Ne yapıyor insanlar? Söylentide ona göre bir dalgalanmanın içinde gitmiş gibi gözüküyor. Tabii burada e, bizim piyasalarımız kapatır, kapanır, kapalı olduğu zaman işte yurt dışındaki alsat komisyoncuların arasındaki işte e, dolar satma, dolar yükselme gibi hareketlerini de burada birkaç mumda ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz arkadaşlar. Burada e, belli duyurulu, belli söylentiler var. O söylentilerin belli bir şekilde alınıp satıldığını görebiliyoruz. Tabii kabine toplantıları devam ediyor. Kabine toplantılarından çıkacak haberlere göre bir e, trend görebiliriz. Hatırlarsanız böyle bir haber gelmesi durumunda e, on beş altmışlara kadar bir e, Geri on beş altmış on beş ellilere kadar bir geri çekilmenin ne yapabileceğini, olabileceğini söylemiştik hatırlarsanız sevgili dostlar. Tabi burada hala bir yükselen trend var. Bu yükselen trend çok ciddi bir şekilde kırılmış değil. Burada takip etmeye devam ediyoruz. Cuma günü gelecek enflasyon oranının yüksek gelmesi durumunda, yani sekiz nokta üçten fazla çıkması durumunda çok rahat bir şekilde on altı doksanlara on yedilere doğru bir harekete geçebilirmiş gibi gözüküyor. Ayrıca e, işte e, hükümetten gelecek açıklamada ne zaman gelebilir? İşte Cuma gününden sonra gelebilir. Ayrıca önümüzdeki hafta ne var? Önümüzdeki haftada F E D toplantısı var. Yani şöyle bir şey gelebilir. Tahmin olarak söyleyeyim. İşte Cuma günü ne var? Ee, Cuma günü enflasyon verisi gelecek. Ayın onunda enflasyon verisi gelecek ve ayın on beşinde de F E D toplantısı faiz kararı gelecek. Belki bu hem enflasyon verisinin geçmesini hem de F E D toplantısının geçmesini bekleyebilirler. Eğer bununla ilgili bir para müjdesi vereceklerse F E D toplantısı ayın on beşinde açıklanacak, F E D toplantısının faiz kararı, ona göre de burada bir hareket izlenebilir. Eğer burada dediğim gibi herhangi bir olay gelmezse, e, enflasyon verisi yüksek gelirse doların on altı doksan seviyelerine kadar yükselmesini görebiliriz. Enflasyon oranı düşük gelirse de e, dolar T L'de bir, bir takım işte on altı kırk ikilere kadar ne görebiliriz? Geri çekilmeler tekrar görebiliriz. Burada takip edeceğiz. Bu hafta biraz daha ney? Haber takip etmemiz lazım. Biraz daha estetik takip etmemiz lazım. Sürekli Twitter adresimden e, ve e, Para Havadis'in YouTube kanalından short olarak bu bilgileri paylaşıyorum. Yine Telegram adresimizden de ne yapabilirsiniz? Bunları takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi Cuma günü bizim için önemli. E, bir haberin Cuma'dan önce çok geleceğini düşünmüyorum. Belki dediğim gibi Salı gününe kadar da beklenebilir F E D toplantısı e, olduğu için arkadaşlar. E, Euro e, dolar parametresine, dolar euro parametresine baktığımızda e, burada doların ufak bir güçlenmeye başladığını görebiliyoruz. Hani bu güçlenmenin nedeni e, dediğimiz gibi bir enflasyon korkusu olabilir. Haftaya da daha yeni başladık ama dediğimiz gibi biraz daha izlemek lazım. Dalgaları görebiliriz. Euro T R'ye baktığımızda Euro T R için e, ne demiştik? Temmuz ayına kadar e, belli bir simetride gider, gidecek. E, Temmuz ayından sonra faiz arttırımlarıyla birlikte yirmi beş lira kadar hedef vermiş hatırlarsanız. O hedefleri ne yapıyoruz? Takip etmeye devam ediyoruz Euro bölgesinde. Tabi burada e, yine Euro bölgesinde e, gelecek e, işte faiz kararı ile birlikte dediğim gibi bir faiz artışı beklemiyoruz ama e, faiz kararından sonra bir ne var? Basın toplantısı var. O basın toplantısı işte biz bir sonraki ay faiz arttırmaya başlayacağız gibi kelimeler edilirse yine Euro'da ufak dalgalanmalı olabilir ama Temmuz ayından itibaren Euro'da yirmi beş lira artık hedef olarak göreceğimiz gibi gözüküyor. Tabii burada Herhangi bir işte e, para politikası gelirse burada da Euro'da geri çekilmeler tabii muhtemel olarak görülebilir. Lakin ne var? Euro'nun artık yeni bir faiz arttırımı var. Euro biraz daha dolardan burada dik duracakmış gibi gözüküyor. İngiliz pound'u için yirmi beşleri yine göreceğimizi söylemiştik. E, İngiltere Merkez Bankası'nın toplantıları ve verileri önümüzdeki hafta var. Bu hafta bir şey yok. Önümüzdeki hafta da dediğimiz gibi bunların hepsi önümüzdeki haftaya böyle denk geliyormuş gibi geliyor. Önümüzdeki hafta ee, İngiltere Merkez Bankası faizi yükselttiği sürece dolar e, pound kısmında böyle çok büyük düşüşler beklemiyoruz. Lakin dediğim gibi para politikası, yeni bir para politikası e, piyasaya sürülmediği sürece aslında böyle biraz daha ne yapmamız lazım? Biraz daha bu hafta dinlememiz lazım. Çok gaza gelmememiz lazım. Gram altında uzun süreden beri zaten dokuz yüz beş, dokuz yüz kırk, dokuz yüz elli bunların hepsini ne yapmıştık? Sırayla konuşmuştuk. Şu an gram altın işte dokuz yüz yetmiş, dokuz yüz doksan dokuz o arada ne yapıyor? Bir yirmi otuz lira bir oynaklığı var. Burada da işte e, e, dolarda e, şu sıralar bir yatay seyir izliyor. Gram altının da o seyri izlemeye devam ettiğini görebiliyoruz. Tabi burada e, gram altında sadece ne var? Dolarla değil, ons altınla da hareket ediyor. Ons altında enflasyon verilerinin yüksek gelmesi durumunda ne yapacaktır? Hem onsun desteği hem de doların desteğinden bin liraları önümüzdeki zamanlar çok geçecektir. Ama işte enflasyon verisi beklenen gibi gelirse burada sadece dediğim gibi ee, dolar T R parametresinden ne görebiliriz? Desteğini görebiliriz. Şöyle baktığımızda da ons altının bir düşüş trendine geçmiş olduğunu görebiliyoruz. bin sekiz yüz otuz civarlarda burada bir bin sekiz yüz otuz dolar civarlarında bir destek seviyesi. Dediğim gibi bu ons altının da nereye gideceğini ne zaman göreceğiz? Cuma günü net bir şekilde ne yapabileceğiz? Göreceğiz. O yüzden gram altın eğer dokuz yüz yetmişlere tekrar geri sarkarsa nedir? Değerlendirilebilir alan gibi gözüküyor. Bir para politikası haberi gelmediği sürece. Evet, gümüşe bakalım. Gümüş de işte on bir dedik en son geçen hafta hatırlarsanız on bir buçuk ve on ikilerden doğru bir geri dönüş yaptı. Burada da e, bir on bir buçuk ve on bir seviyeleri değerlendirebilir bölge gibi gözüküyor. Eğer dediğimiz gibi enflasyon oranları yüksek çıkar veya sabit kalırsa on iki on iki otuzlarda burada değerlendirebilir şey hedefler gibi gözüküyor. Evet, e, BIST yüzde güzel tablolar görmeye devam ediyoruz. E, hatırlarsanız iki bin beş yüz, iki bin dört yüzlerden iki bin beş yüz yetmiş hedefleri vermiştik. Şu an e, iki bin altı yüz kırk üç e, puan civarında e, burada güzel hareketleri görmeye devam ediyoruz. Takip edeceğiz. Belli hisseler var. Onları zaten Telegram grubumuzda ne yapıyoruz? Düzenli bir şekilde paylaşmaya devam ediyoruz. Evet. Şimdi gelelim dünya borsalarına bir bakalım. Dünya borsaları bizim için niye önemliydi? Biliyorsunuz belli yatırım araçları önce ee, belli e, yatırım araçlarında para geziyor. Daha sonra dediğimiz işte kripto paralar ve benzerlere geçiyor.
Burada geçen haftaya nazaran, e, geçen hafta hatırlarsanız uzun bir süreden sonra ne gelmişti? Kırılım gelmişti. Bu hafta biraz daha neye bağlamış gözüküyor dünya piyasaları? Yataya bağlamış gözüküyor. Bunun en büyük nedeni de videonun başında anlattığımız gibi Cuma günü gelecek A B D'den enflasyon oranına göre ne yapacağız? Bunları takip edeceğiz sevgili dostlar. Bu hafta dünya borsalarında bir yatay seyri ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Ta ki Cuma gününe kadar. Evet, şöyle, ee, şöyle devlet tahvillerine bakalım. Türkiye'nin ve dünya Amerika'nın. Burada e, devlet tahvilleri yirmi bir dört yüz doksan civarında yatay seyrine devam ediyor. Yani bu sıralar e, geçmişe göre kıyaslarsak biraz daha kredi çekmeye müsait gibi gözüküyor. Evet. Amerika'daki devlet tahvillerinde tekrar bir yükseliş var. Ee, burada yine e, piyasalara neyi görebiliyoruz? İşte doların güçleneceğine inandığını görebiliyoruz. Takibe devam ediyoruz. Evet, e, önemli buradaki dev, Amerika devlet on yıllık devlet tahvillerinde de dediğimiz gibi Cuma günkü veri bizim için ne önemli. Şimdi gelelim petrole. Petrole zaten demiştik hatırlarsanız Rusya-Ukrayna krizi bitmeden yükseliş devam eder demiştik. Burada e, Brent'e baktığımızda tekrar yüz otuz dolar seviyene doğru bir yükseliş olduğunu görebiliyoruz. Bu da ne yansıyacak? Önümüzdeki e, birkaç gün içinde tekrar zamları ne yapabiliriz? Görebiliriz. Zaten biliyorsunuz otuzlara çok yaklaştık artık. E, bir zamlık ömrü kaldı. E, Rusya-Ukrayna savaşı bitmezse eğer e, yaz sonlarına <laughs> doğru herhalde elli liraları görmek işten bile değil. Evet, rubleyi biliyorsunuz hiç bizle <laughs> alakası olmadığı zam, olmadığı halde her yayında paylaşıyorum. E, tüm dünya size karşı ama paranız e, dünya size karşı olmadan öncekinden daha değerli. E, ne yapıyoruz? Böyle ibret alem olsun diye inceliyoruz. Şimdi V I X endeksimize baktığımızda aslında V I X endeksimiz şu an e, piyasayı ne gösteriyor? Yatırım yapılabilir seviyede gösteriyor. Ama burada yine baktığımızda e, böyle bir yataya bağlayacakmış gibi gözüküyor. Burada da durum aynı. Burada da durum aynı. Buradaki durumda neyi bekleyecek? E, birkaç gün sonra yine bakarsanız eğer e, Cuma günü gelecek veriyi bekleyeceğini görebiliriz sevgili dostlar. Evet, şimdi gelelim kripto paralara. Kripto paralarda e, bu şurada bir takozumuz vardı. O takozu ne yaptık? E, şuradaki takozu kırılım yaptık. Bunları özel gruplarda paylaşmıştım ben. Buradaki takozdan kırılımı yaptık ve yukarı yönlü bir hareketimiz başladı. Şu an ne, neye, ne civarında? otuz iki bin dolar civarında bir direncimiz var. O otuz iki bin dolar direnç civarındaki direncimizi kırmadıktan sonra otuz dört bin beş yüz dolar civarlarına pek ulaşacağımız gibi gözükmüyor. Şimdi Ne yaptık? Pazar günü haftalık kapanış yaptık. Geçen hafta bu videoda da bahsetmiştim hatırlarsanız. Hani önümüzde çok büyük düşüşler beklemiyoruz. Bazı tehlikeler var. O tehlikeleri e, işte piyasa yalancı haber salabilirler. Orada bir düşüş gelebilir diyemiştik hatırlarsanız. Hatırlarsanız birkaç tane de bununla ilgili short aç, short video atmıştım kanala. E, çok baskı yaptılar piyasaya. Düşürmeye de çok çalıştılar. Özellikle hafta sonuna doğru e, baskılar yoğunlaştı. Lakin e, kripto para yatırımcıları ne yaptı? Bunun e, peşini bırakmadı. Burada uzun bir haftadan, uzun bir sekiz haftayı sanırım. E, şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz haftadan sonra e, Bitcoin ne yaptı? Artık yeşil kapattı. E, bu yeşili biliyorsunuz, hatırlarsanız geçen hafta yeşile artık çalmaya iyice başlayınca ne demiştik? E, büyük ihtimal yeşil kapatacak ve buradan sonra e, işte çok böyle eksantrik olay gelmezse, işte mesela sekiz üç faiz bekliyorlar ya, şey enflasyon bekliyoruz ya, işte o dokuz dokuz buçuk gelmezse, işte F E D'den sıfır elli faiz arttırım bekliyoruz ama o sıfır yetmiş beş gelmezse ki biliyorsunuz F E D en son basit tutanaklarda sıfır elli yapacağını söylemişti. Bunun haricinde böyle gıdım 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 bir yükseliş trendi ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Dediğimiz gibi yaz ayları biraz daha rahat geçecek. Lakin e, bu e, iş çok uzun sürmeyecek. Yaz aylarının hemen bitimine doğru tekrar güçlü bir doları ne yapabiliriz? Görebiliriz demiştik sevgili dostlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? Günlük grafikte takip etmeye devam ediyoruz. Şöyle günlük grafiğimizi açalım. Buradan birkaç tane de indikatörümüze bir bakalım sevgili dostlar. Şöyle birkaç tane indikatörümüzü açalım. Herhalde açılmayan indikatörler var. Önemli değil. Açılanlara bakalım şöyle. Şöyle bir E M A'lara bakalım. Şöyle bir hemen E M A'lara bakalım. Evet. Şöyle günlük E M A'lara baktığımızda fark ederseniz, şöyle günlük E M A'lara baktığımızda e, artık neye doğru gidiyoruz? Artık E M A'ların destek seviyesi, destek, destek seviyesi olduğuna, destek seviyesi olmaya yakın olduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Artık önceden neydi? E M A'lar hepsi birden neydi? Direnç seviyesindeydi. Şimdi E M A'ların desteğe doğru gittiğini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Tabii takip edeceğiz. Takip etmeye devam edeceğiz. Her zaman dediğimiz gibi gaza gelmeyeceğiz. Şöyle bir M A C D indikatörüne de bakalım istiyorsanız. Şöyle hemen tekrar bir M A C D indikatörüne de bakalım. Evet, M A C D indikatörü de şöyle günlük bazda yeşil yandığını görebiliyoruz. Haftalık baza bakalım. Haftalık bazda geçen hafta hatırlarsanız bahsetmiştim. Koyu kırmızılardan artık açık kırmızılara doğru burada yönlendiğini görebiliyoruz. Tekrar haftalık bazda sürekli baktığımız unsurlardan biri de neydi? Biri de E M A yirmi idi, E M A ondu. İkisinden biri fark etmez. Şöyle bir bakalım. Buraya da doğru haftalık bazda iyice yaklaştığımızı görebiliyoruz. Yani şu an indikatörler bize neyi gösteriyor? Kısaca öyle bir yorumlamak gerekirse indikatörler bize diyor ki ben yukarı yönlü bir baskı yapmaya başladı piyasa. Lakin aşağıda hala ölücüler var. O ölücülerin baskısından kurtulmaya çalışıyorum. Bu kurtuluş bir anda patlamaya doğru gitmez. Parça parça gider. O parça parçaları ne yapmaya, ne yapacağız? Takip etmeye devam edeceğiz. Burada ilk bizi zorlayacak yer otuz iki bin dolar civarında bir direncimiz var. Oraya kırarsak otuz dört bin beş yüz dolar civarında bir hedefler gözüküyor. Kripto paralar için de yorumlamak gerekirse dediğim gibi cuma günkü gelecek enflasyon oranı önemli. sekiz nokta üçten yukarı bir enflasyon oranı giderse tekrar geri çekilmeler görebiliriz. Hala ve hala ne diyoruz? Bizim asıl desteğimiz yirmi dokuz bin dolar. Yani yirmi dokuz bin dolar desteği bittiği zaman ben ne diyeceğim? yirmi dokuz bin dolar desteğimiz artık bitti arkadaşım. Biz artık yirmi dokuz bin dolar için bir destek konuşmuyoruz. Bir sonraki desteğimiz ne diyeceğiz? Artık otuz dört bin beş yüz diğer haftalık destek bizim için önemli diyeceğiz sevgili dostlar. Zaten bir kripto paralarla ilgili sürekli shortlar paylaşıyoruz. Telegram'dan yazıyorum, tweet atıyorum. Kendi şahsi Twitter adresimden de paylaşım yapıyorum kripto paralarla ilgili. Onları takip ederseniz detaylarını görebilirsiniz. Bu bir çekiliş videosu. Ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz. Altına bir tane yorum koyun diyorsunuz. Ve önümüzdeki hafta canlı yayında ne yapıyoruz? Kazananları çekiyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle bir e, neye bakalım? Şöyle bir genel kripto tahtamıza bakalım. Bir de ekonomik takvimimize bakalım. İstiyorsanız yavaş yavaş yayınımızı e, bitirelim. Evet, bugün bir internet e, yavaşlık problemimiz var herhalde. Şöyle yavaş yavaş geldi. Şöyle baktığımızda genel tablomuzda zaten bir yeşillenme görebiliyoruz. E, stabil coinlerde onlar zaten öyle hani bir sent iki sent yukarı oynadığı için onlarda bir kırmızılık var. Onun haricinde ne yapabiliyoruz? Her şey şu an gayet nedir? E, güzel gibi gözüküyor. Tabii enfl- tüm dünyada bir enflasyon oranı var. Bu enflasyon oranı ister istemez piyasalar yoğun bir şekilde baskı yapıyor. O bu şekilde baskı yaptığı için ne yapmamız lazım? Henüz gaza gelmemiz lazım. Ee, aslında V I X endeksimizin yatırım yapılabilir seviyesi artmasına rağmen kripto korku endeksimizde hala düşük devam ediyor. Yani on üç seviyelerine geliyor. Hala piyasa neyi görmek istiyor? otuz dört bin beş yüzün kırıldığını görmek istiyor. Niye? E, haftalık destek yirmi dokuz bin. Bunun üzerinde gezmeye devam ediyoruz. E, yirmi dokuz binler ne zaman kurtulsak işte otuz dört bin beş yüzlere gelirsek piyasa biraz daha ha tamam artık düzelmeye başladı. İşte on üçlerde gezen otuzlara falan işte yirmilere otuzlara falan çıkmaya başlayacak. Piyasa biraz daha bu beklentileri karşılayacakmış gibi gözüküyor. İstiyorsanız şöyle bir Hemen şuradan bir Tether dominansına bakalım. Tether dominansı da aslında yavaş yavaş direnç seviyesi oluşturmaya başlamış. Yani altı elli bir, altı kırk seviyeleri ne yapmış? Bir direnç seviyesi oluşturmaya başlamış. Şöyle bir yatay dire-, yatay kesiti vardı hatırlarsanız. Bu yatay kesitten sürekli kuvvet almaya ne yapıyor sevgili dostlar? Bu yatay kesitten sürekli kuvvet almaya başlıyor gibi gözüküyor. Bakın şurada. Tekrar buradan bir kırılım gelir mi gelmez mi hep beraber takip edeceğiz. Ama burada da e, Tether dominansının güç kaybettiğini görebiliyoruz. Yani e, burada da aynı durum. İşte dediğiniz gibi Cuma günkü enflasyon gelecek oranın, e, gelecek enflasyon oranı önemli. sekiz nokta üçten fazla faiz çık-, enflasyon çıkarsa e, F E D işte sıfır nokta elli baz puandan fazla faiz arttırır mıyım, arttırmaz mıyım onu konuşmaya başlayacak. Onu konuştuğu zaman da ne yapacak? Piyasada ister istemez dalgalanma olacak sevgili dostlar. Şöyle dominansa baktığımızda kırk yedi nokta altmış seviyesinden Bitcoin altcoin'lere yatırım fırsatı verdiğini görebiliyoruz. Burada, e, hani altcoin'lere böyle bir belki kırk yedi altmıştan belki böyle bir aşağı doğru kırılım gelirse o arada belki böyle bir altcoin'lerde ufak yükselişler olabilir gibi gözüküyor. Ama dediğimiz gibi Bitcoin'in işte böyle tekrar eski elli bin lira elli beş bin lira gitmeden böyle altcoin'lere çok ciddi paralar kazanmayı, e, çok beklemiyoruz açıkçası. Tabii altcoin'lerin çoğu çok düştü. Hani yüz dolarlık olan bir, bir altcoin şu an on dolarda, işte yirmi dolar olsa yine yüzde yüz kar yaparsınız ama eskiye göre konuştuğumuzda, e, eski A T H'ler için, e, zamanı çok olduğunu görebiliyoruz. Evet, Ethereum'da iki bin dolarla bin yedi yüz dolar arası gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. Burada Ethereum Bitcoin yükselişine baktığımızda geride kaldığını görebiliyoruz. Ethereum'un iki bin doları kırmadan hala ciddi bir risk seviyesi içinde olduğunu, son zamanda Ethereum balinalarının Ethereum'u sattığını, Ethereum'da eğer güncelleme, güncelleme ile ilgili belli şeylerin bir an önce gelmemesi, yine ertelenmesi ve ötelenmesi durumunda Ethereum'da ciddi sıkıntıları tekrar ne yapabileceğimizi, yaşayabileceğimizi görebiliriz sevgili dostlar. O yüzden ne yapıyoruz? Temkinli olmaya devam ediyoruz sevgili dostlar. Ethereum'la ilgili de zaman zaman paylaşımlar yapıyoruz. Altcoin'lerle ilgili analizleri ne yapıyoruz? Canlı yayınlarda zaten yapıyoruz. Eğer canlı yayınlarımıza da akşamları katılırsanız canlı yayınlarımızı Twitter adresimizden ve Telegram adresimizden paylaşıyoruz. Ne zaman yapacağımız veya işte YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız oradan da bildirimler gelir. Burada Ethereum tutucular için tekrar uyarmak istiyorum. iki bin doların üstüne çıkması lazım Ethereum'un artık. Burada yavaş yavaş Ethereum balinalarının Ethereum'dan kaçtığını görüyoruz. İlerleyen zamanlarda sıkıntı yaşamanızı istemiyoruz. Oradan takip etmeye devam edebilirsiniz sevgili dostlar. Dediğimiz gibi videoyu beğenmeniz lazım. Altına yorum yapmanız lazım ve haftaya çekilişe katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.